Bugünkü dersimizin üçüncü bölümüne geldik. Esneme hareketleri. Size burada da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki spordan sonra soğuma hareketleri yapmamız bir sonraki spora başlamamız için, bir sonraki sporda kendimizi daha iyi hissetmemiz için çok önemli. O yüzden bu soğuma hareketlerini de muhakkak yapmamız gerekiyor. Ve bu hareketleri iyi öğrenirseniz biliyorsunuz ki okula döndüğümüz zaman siz de arkadaşlarınıza yaptırabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk olarak bir bacağımızı karnımıza doğru çektik. Eğer dengeniz kötüyse bir yerden, duvardan destek alıp tek elinizle de çekebilirsiniz. Ya da yerde bir noktaya bakıp o noktada sabitlenip dengede kalabilirsiniz. on saniye yapacağım ben yine. Siz isterseniz daha fazla da kalabilirsiniz. Evet, bacak değiştirdim. Diğer bacağımı çekiyorum. Çok güzel. Şimdi bacağımı arkaya doğru çekeceğim. Yine duvardan destek alabilirsin, dengene güvenmiyorsan, ya da yerde sabit bir nokta bulup o noktaya bakabilirsin. Harika. Diğer bacağımı çekiyorum. Topuğumu kalçama değdirebilirim. Daha iyi esnediğini hissedeceğim bacağımın böylelikle. Çok güzel. Bacaklarımızı açıyoruz. Öne doğru ellerimle ilk olarak ayaklarımın arasına esniyorum. Bacaklarımın arkasındaki gerilmeyi hissediyor olmam gerekiyor. Burada önemli nokta dizlerimizi bükmeden gergin ve düz bir şekilde yapıyor olmamız. Elin yere değmeyebilir, elin bu şekilde kalabilir, sorun değil. Ama bacaklarının arkasındaki gerilmeyi hissediyorsan orada dur ve bekle. Evet, ellerimle minik minik bir ayağıma doğru yürürken kafamı da hafifçe dizime yaklaştırmaya çalışıyorum. Elin değmek zorunda değil ama dizinin pozisyonunu bozma. Diğer tarafa doğru yürüyorum. Bu şekilde de kalabilirim. Dizimin pozisyonunu bozmamam çok önemli. Harika. Ellerim tekrar ortada. Minik minik dizlerimi bükmeden bacaklarımı topluyorum ve yükseliyorum. Yükselirken sırayla omurlarımı yerleştiriyorum. En son başımı da getirdim ve düz bir şekilde bekliyorum. Şimdi kollarımı yukarıya uzattım, birleştirdim. Parmak ucuna da yükselebilirsin, yerde de kalabilirsin. on saniye bekledim.
Bacaklarımızın arasını açtık. Ellerimizin kilidini bozmadan yana doğru uzandık. Diğer tarafa. Harika. Eminim kendini çok iyi hissediyorsundur. Ben sizinle beraber spor yaptığım için kendimi harika hissediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.